Amerika'da ve pek çok Avrupa ülkesinde en hızlı yükselen din konumunda yer alıyor. Günümüzde İslam dünyası yaklaşık bir nokta iki milyarlık nüfusu, sahip olduğu yeraltı zenginlikleri ve coğrafyasının stratejik önemiyle çok büyük bir güç durumunda. Ayrıca dünya ticaret yollarının önemli kesişme ve geçit bölgeleri yine bu coğrafya içinde. Karadeniz'i Akdeniz'e, Akdeniz'i ve Basra Körfezi'ni Hint Okyanusu'na bağlayan boğaz ve kanallar ve Hint Okyanusu'ndaki ana geçit noktaları Müslümanların kontrolünde. Petrol, doğal gaz gibi stratejik yeraltı kaynakları açısından da dünyanın en zengin toprakları İslam coğrafyasında. Günümüzde Batı tarafından tüketilen petrolün yaklaşık yarısı bu coğrafyadan ihraç ediliyor. Dünya tarım ürünlerinin yüzde kırkı da yine bu bölgede üretiliyor. Sadece Basra Körfezi bölgesi dünya petrol rezervlerinin üçte ikisini barındırıyor. Suudi Arabistan iki yüz altmış iki milyar varil rezervine sahip ki bu da dünya petrolünün yüzde yirmi beş nokta dördü ediyor. Petrolün yanı sıra Orta Doğu, dünya gaz rezervinin yaklaşık yüzde kırkına sahip ve bunun yaklaşık yüzde otuz beşi Körfez bölgesinde yer alıyor. Öte yandan Cezayir, Libya, Kafkasya ve Orta Asya ülkeleri de son derece zengin kaynaklara sahip. Özbekistan ve Kırgızistan altın üretiminde dünyanın önde gelen ülkeleri. Türkiye, bor madeni açısından dünyanın en zengin rezervlerinden birine sahip. Tacikistan dünyanın en büyük alüminyum işleme tesislerine sahip. Ancak İslam ülkelerinin birçoğu tüm bu zenginliklere karşın çok büyük sorunlar yaşıyor. Bir yanda teknolojik, kültürel ve ekonomik sorunlar, bir yanda da bazı ülkelerdeki baskıcı rejimler. Bugün İslam dünyasında insanların yüzde seksen altısının yıllık geliri iki bin doların altında, yüzde yetmiş altısının geliri bin doların altında, yüzde altmış yedisinin geliri ise beş yüz doların altında. Bu ise İslam ülkelerinin sahip olduğu zenginliklerle çok büyük bir tezat oluşturuyor. Ve tüm bu çarpık tablo neden bir İslam Birliği kurulması gerektiğini gösteriyor. İslam dünyasının verimli ve dengeli bir ekonomik gelişme göstermesi ancak İslam Birliği sayesinde mümkün olabilir. Üretimde, ticarette, bilim ve teknolojide Müslüman ülkeler arasında gerçekleştirilecek bir entegrasyon, geri kalmış olanların hızla ilerlemesine, gerekli imkana ve altyapıya sahip olanların bunları en verimli şekilde kullanabilmelerine olanak tanıyacaktır.
İslam dünyasının doğal kaynakları daha verimli kullanılacak, İslam ülkeleri ürettikleri malları, iş gücü potansiyellerini birbirlerine en verimli biçimde aktaracaklardır. Bugün pek çok hayır kurumu ve uluslararası kuruluş, geri kalmış İslam ülkelerine yardımcı olabilmek için faaliyet göstermektedir. Ne var ki bu girişimler bölgeye yardım paketleri ulaştırmaktan öteye gidememektedir. Çoğu zaman bu yardımların doğru kişilere ulaştırılması dahi mümkün olamamaktadır. Yapılması gereken, geri kalmış ülkelerin sistemindeki aksaklıkların kökünden ortadan kaldırılması, bu ülkelerdeki mafya ve çete örgütlenmelerinin önünün alınması, toplumda da eğitim yoluyla vicdana ve sağduyuya dayalı yepyeni bir bilinç geliştirilmesidir. Bu ise tüm İslam dünyasının birikimini, gücünü ve vicdanını arkasına almış bir İslam Birliği ile mümkün olabilir. Avrupa Birliği, İslam Birliği için bir örnek olabilir. Avrupa Birliği'nin özelliği, üye ülkelerin tümünün kendi ulusal egemenliklerini, kendi yönetim sistemlerini, devlet mekanizmalarını korumaları, ancak bunun yanında Avrupa kültürü üzerine inşa edilmiş bir değerler sistemini kabul etmeleridir. Bu değerler sistemi üzerinde birbirleriyle siyasi, ekonomik, kültürel işbirliği yapmaları, bu işbirliğini yürütecek ve tüm Avrupa adına hareket edebilecek merkezi yasama ve yürütme organlarına sahip olmalarıdır. İslam Birliği de üye ülkelerin ulusal bağımsızlıklarını ve milli sınırlarını muhafaza ettikleri, her ülkenin kendi ulusal hak ve çıkarlarını koruyabileceği bir yapı olmalıdır. Ama tüm bu egemen ülkeleri ortak bir İslam kültürü içinde birleştirecek bir vizyon, bu vizyon uyarınca ortak politikalar geliştirecek ve uygulayacak karar ve yürütme organları oluşturulmalıdır. elli altı Müslüman ülkenin üye olduğu İslam Konferansı örgütü, Müslümanları çatısı altında toplayan en büyük Müslüman örgüttür. Bu örgüt dışında da ortak coğrafyalarda yaşayan Müslüman ülkeler arasında çeşitli ticari ve askeri işbirlikleri bulunmakta, bölgesel ittifaklar kurulmaktadır. Bunların her biri önemli faaliyetlerde bulunan yapılanmalardır.
Ancak İslam dünyasının çok daha kapsamlı bir birliğe ihtiyacı vardır. Bu birlik karar alma yetkisine sahip olmalı, ortak politika geliştirip uygulayabilmeli ve tüm Müslüman dünyasının ortak sesi olabilmelidir. İslam Birliği'nin faaliyet alanı ekonomik, askeri ve sosyal alanları kapsamalıdır. Böylece öncelikle birlik altında toplanmış üye ülkelerin güvenlik sorunları giderilecek, daha sonra da kurulacak çok yönlü işbirlikleriyle üyelerin refah seviyesi yükseltilecektir. İslam Birliği barışsever ve uzlaşmacı olmalıdır. Çözüm üreten bir merkez olmalıdır. Bireysel haklara saygılı ve adil olmalıdır. İslam dünyasının kalkınmasını hedef edinmelidir. Müslümanlarla diğer medeniyetler arasındaki çatışmaları durdurmalı, sorunları çözmelidir. İslam Birliği'nin gerekli ve gerçekçi bir proje olduğunun işaretlerinden biri de İslam Birliği ihtiyacının Batılılar tarafından da fark edilmeye başlanmış olmasıdır. Batılı yorumcuların Osmanlı arayışları bunun bir ifadesidir. Bu konuda Batı medyasında yer alan yorumlardan biri, New York Times gazetesinde yayınlanan David Fromkin imzalı "Hala Osmanlı hayaletleriyle dolu bir dünya" başlıklı makaleydi. Makalesine bir hayalet Amerika Birleşik Devletleri'ni rahat bırakmıyor. Bu Osmanlı İmparatorluğu'nun hayaleti diye başlayan Fromkin şöyle diyordu. Geriye bakıldığında Orta Doğu'nun çoğu karakteristiğinin beş yüz yıllık Osmanlı idaresinde şekillendiği açıkça görülüyor. Osmanlı'nın etkisi hiçbir zaman kaybolmuyor. İngiliz gazeteci Timothy Garton Ash ise The Guardian gazetesinde yayınlanan yirmi yedi Mart iki bin üç tarihli makalesinde benzer bir analiz yaptı. Ash, hala bir yüzyıl sonra bile Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasıyla karşı karşıyayız diyor ve yazısını şöyle noktalıyordu.
Yüzleşelim. Irak'taki bu kanlı savaş bittiğinde bin dokuz yüz on sekiz yılına geri dönmüş olacağız. Yani büyük babalarımızın Balkanlardan Orta Doğu'ya kadar karşılaştığı sorunların çoğuyla ve tam da aynı bölgelerde yüz yüze kalacağız. Ve hala bunlara verebilecek bir cevabımız yok. Bazen Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden kurmamız gerektiğini düşünüyorum. Batılı gözlemcilerin sözünü ettikleri Osmanlı İmparatorluğu'nun özelliği, tarihteki son İslam Birliği'ni temsil etmesidir. Osmanlı ile birlikte İslam Birliği de yıkılmış ve yıkıntıların arasında radikalizm de dahil olmak üzere pek çok farklı batıl akım ve sorun ortaya çıkmıştır. Çözüm, İslam Birliği'nin restorasyonudur. Aynen Osmanlı'da olduğu gibi diğer inançlara karşı hoşgörülü, medeniyetler sahnesinin saygın ve göz kamaştırıcı bir üyesi ve dünya istikrarının güvencesi olacak bir İslam Birliği. Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasçısı olan modern Türkiye ise sahip olduğu demokratik sistem, Kur'an ahlakına dayalı ılımlı İslam anlayışı, Batı ile olan diyaloğu ve İslam dünyasındaki itibariyle bu birliğe öncülük etmeye ehildir. İlginçtir ki bu gerçekte Batılı yorumcular tarafından teşhis edilmektedir. İngiliz yazar Jonathan Power, Los Angeles Times gazetesindeki İslam Rönesansı için sahne hazır başlıklı yazısında şu yorumu yapmaktadır. İslam'ın Rönesansı çok uzak olmayan bir zamanda gerçekleşecek. Çünkü İslam dünyasında medeniyetin kökleri derinlere uzanıyor. Beyin gücü kuşkusuz orada. Bu sadece doğru politik yapıların oluşmasına bağlı. Modern dünyada İslam'ın kilitli potansiyelini açmanın yolu belki de demokrasi. Modern Türkiye'nin sergilediği gibi. Günümüzde yaşanan gelişmeler İslam dünyasını çok büyük ve önemli değişimlerin beklediğini açıkça göstermektedir. Peygamber Efendimizin bazı hadislerinde yer alan bilgiler ve Kur'an ayetleri, önümüzdeki dönemin Allah'ın izniyle dünya Müslümanları için çok aydınlık olacağını müjdelemektedir. İslam Birliği'nin kurulması da bu müjdeli dönemin başlangıcını hızlandıracak, yalnızca Müslümanların değil, tüm dünyanın iyiye ve güzele ulaşacağı yepyeni bir dönemin başlangıcı olacaktır.
Günümüzde olumsuzluk gibi görünen gelişmelerin her biri aslında kutlu bir dönemin habercisidir. Savaşlar, yokluklar, kıtlıklar, dünyanın farklı köşelerinde Müslümanların ezilip zulüm görmesi gibi olaylar ahir zamanda olduğumuzu göstermektedir. Ahir zamanın sonuysa İslam ahlakının yükselişidir. Dolayısıyla içinde bulunulan durum, Müslümanların yese ve ümitsizliğe düşmelerine değil, tam tersine şevk ve heyecanlarının artmasına aracı olmalıdır. Nitekim büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi de, ünlü Şam hutbesinde İslam dünyasının içinde bulunduğu koşulları gözler önüne sermiş, ancak bu durum nedeniyle yese düşülmesinin çok büyük bir tehlike olacağına dikkat çekerek, İslam'ın aydınlık geleceğini inananlara şöyle müjdelemiştir. Yeis en dehşetli bir hastalıktır ki, alemi İslam'ın kalbine girmiş. O yeistir ki yüksek ahlakımızı öldürmüş, menfaati umumiyeyi bırakıp menfaati şahsiyeye nazarımızı hasrettirmiş. Hem o yeistir ki kuvveti maneviyemizi kırmış. Yeis, milletlerin en dehşetli hastalığıdır. Korkak, aşağı ve acizlerin şenidir, bahaneleridir. İstikbalin kıtalarında hakikat ve maneviyat hakim olacak ve beşeri, dünyevi ve uhrevi saadete sevk edecek yalnız İslamiyet olacaktır. Bediüzzaman'ın haber verdiği müjde bugün çok daha yakındır. Müslümanların bu müjdeye layık olmaları içinse Allah'ın birlik emrini asla unutmamaları gerekmektedir. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Dağılıp ayrılmayın.